Ödemiş Gölcük'e doğru gidiyoruz şu anda. Bembeyaz köpük gibi. Bak, bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bu maşa, bu maya.
Ha. Ha yok, o kangal da şu. Oy.
Dolu dolu.
Sen benim dedemin köyündenmişsin.
Dolu dolu vermiyor.
Öyle mi?
Ha.
Nereli?
Erzurum mu, Erzincan mı?
Kol pilot Aslıhan Yıldırım. Bunlar kedi maması ama.
Bir şey diyeceğim.
Mikrofon çekiyor. Yattı valla. Kamp alanının kapısı açıktı. Yani kimse yoktu izin alacak. Oradan girdim, bir çekim yapıyorum. Çok güzel ya. Şimdiden iyi seyirler. Ödemiş Gölcük'e doğru gidiyoruz şu anda. Hava bugün normalde 10 derece ama çok güzel bir hava var. Tutacağım, kamerayı koydum. Bu kaç günlük? 5 günlük. 5 günlük mü? Tamam. Gelsene.
Ama sinirleniyor mu ana?
Gel gel. Gelsene.
Alıyoruz diye mi?
<laughs>
Ay bunlar hiç dokunmadım ya.
Gel gel. Güzel ya. Annesi nasıl kızıyor?
Ana.
Oh oh. <laughs> Geçsin. Bu da böyle minnak bir kuzu. Bembeyaz köpük gibi.
Ya. Aşkım çok güzel değil mi ya?
Gel gel. Bak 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 bak. Pembe burun. Oh oh.
Kokluyor seni. Anne sinirlendi.
Hadi anne, hadi. Hadi bakayım. Anne. Oo, emmeye başladı. Bu tarafta mı keçiler?
Ha, burada da koyun var da.
He.
Bak.
Maşallah, bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bak o da 2 günlük o kadar.
Ha, 2 günlük mü?
O 2 gün.
O biraz çelimsiz kalmış. Neden?
Vallahi bilmiyorum onu, ben bir türlü bilmiyorum ne oldu.
Ha, 5 günlük olmasına göre biraz zayıf geldi bana. Elime aldım.
O hem zayıf hem böyle bürkülüyor. Neden bürkülüyor bilmiyorum.
Sıkıntı yok. Aha. Aşkım.
Ha.
Gel.
Maşa, gel, gel.
İsimleri ne bunların?
Bu Maşa, o Maya.
Ha. Maşa.
Bu Maşa, bu Maya.
Ay maşallah ya, çok tatlılar.
Çok tatlılar. Ah ah.
Tatlıyım.
<laughs> Bak yabancı gördü, yabancı.
<laughs>
Aslında yapmaz.
Ey maşallah, kangallara bak.
Bırakıversen yapmaz. Ne oldu? Ne oldu çocuk? Ne oldu?
Tamam tamam, biz de dostuz.
Ne oldu? Ne oldu? Ne var çocuk? Ne oldu? Ne var?
Ey maşallah. Tamam, biz de dostuz. Bir şey yapmayacağız.
Kedi gördü herhalde. Kedi gördü.
Bunları nereden getirdin?
Bu kangal bu.
Ha yok, o kangal da şu
Bu çoban bu.
Malaklı'ya benziyor biraz.
Bu çoban hani bunların kırması.
Anadolu çoban köpeği, evet.
Evet, çoban köpeği. Bu bunun kırması var.
Ama maşallah aslan gibi köpek.
Ama bunun yerini tutmuyor.
Tutmaz. <laughs> Maşallah sana.
Dişi mi?
Dişi o. Bu da inek bizim işte. Sütünü aldığımız inekler var ya, bunlardan biri.
Merhaba.
Merhaba.
Jersey mi bu?
Yok, bu bence şey, Hollanda. Oy.
Gelin girin içeri, girin. Bunlar doğum yaptığı zaman gelseydiniz daha güzel olacaktı ama hepsi gebe.
Gebe mi? Bu gebe değil mi şu an? Ha yok, şu an erken değil mi? Daha doğum yapmadılar.
Evet, Mart'ın 14'lerinde başlayacaklar doğum yapmaya. Gel.
Bereketli olsun.
Sağ ol.
Bunlar ne diye geçiyor? Sakız mı?
Şimdi yok. Bunlar Halep diye geçiyor.
Halep diye mi?
Halep.
Eğriburun değil mi?
Evet. Halep diye geçiyor. Suriye'den.
Vay be. Çok maşallah güzel.
O erkek, o erkekleri.
Hepsi gebe değil mi şimdi bunların?
Bunların dördü gebe. Bu erkek, bu babaları.
Aşkım kapıyı çeksene.
Korkma korkma, bir şey yapmaz.
Bu da teke.
Bu bir şey yapmaz. Bunlar öyle öbür yabaniler gibi değil.
Maşallah. Boynu poz.
Bunlar çok ehli böyle.
Değil değil.
Gel.
Sen bunları kaç senesinde getirdin?
Geçen sene geldi.
Öyle mi?
Geçen sene.
Peki nereden aldın?
Yok yok. Hatay, Hatay.
Hatay'dan.
Hatay ha.
Ha.
Değil mi gözleri?
Bu ayrı, bu ayrı geldi.
Aşırı güzel gözleri var ya.
Güzel.
Bu ayrı geldi bak.
Ay hepsinden sinsi şu duruyor bakın.
Bu ayrı geldi.
Ha, bak bu dişisi.
Bu yavruları.
Merak etme yanımda.
Bu onun bu yavrusu, o da yavrusu.
Öyle mi?
Evet.
Şunun mu yavruları?
Evet, onun yavrusu bak. Bu biri bu, biri o.
Bununla bu onun yavrusu, onunla bu da eş.
Evet. Onunla o eş geldi zaten.
Eş geldi.
Onunla o eş geldi. Ama çok pahalı yavrular.
Sen damızlık mı getirdin bunları?
Damızlık.
He.
Damızlık.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun inşallah değil. Kuzu mu?
Yok inek. Gel. Gel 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 gel. Gel korkma.
Tamam.
Gel korkma.
Tamam, anladım. Bütün buraları bizim hayvan doluydu.
He.
Düve, inek, dana, buza, bütün buraları doluydu. Gelen arkadaşlar kiraya verdi.
Ya eskisi gibi
İşte buraya ben kendim yaptım. O köpekler için yaptım.
Evet.
Kaybolmasın, çalınmasın diye işte.
Hmm. Ya eskisi gibi de masraflardan dolayı çok da şey olmuyor.
O iki köpek. Çok pahalı. Çok pahalı. O keçilerini oraya yaptım ben 150 bin lirayı buldum.
Ya hem o hem bakım hem yem.
Dolu dolu.
Sen benim dedemin köyündenmişsin.
Dolu dolu vermiyor.
Öyle mi?
Ha.
Nereli?
Erzurum mu, Erzincan mı?
Erzurumluyum ben.
Erzurum mu?
Senin deden Erzurumlu muymuş?
Ha. Şey, Mehmet şey diyorlar.
He. Ya çok eskiden mi göçmüşler?
Eskiden gelmiş bura.
Bilemez, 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 bilemez.
Bolu gelmiş eskiden yerleşmiş, madene girmiş.
He.
Madende çalışmış. Borcu kalmış ka.
Evet.
Annesi, babası ölmüş, annesi kaynını varcamış. Ondan bırakmış gelmiş buraları.
<laughs> Eski şeyler, adetler.
Aa, dedem onlara anladı.
İyi yapmış bence.
Öldü galiba.
Yok yok, en iyisi kaçmak da en iyisini yapmış. Yoksa hiç istenmeyen şeyler olacakmış.
Aa.
Evet, ben şu an çekim yapacağım için pol pilot Aslıhan Yıldırım direksiyona geçti. Muhteşem bir yer yalnız. Gölün üstü buz tutmuş ha.
Harbi mi?
Vallahi bak buz tutmuş gölün üstü. Evet. Hanımefendi. Sevgili eşim. Bizi götür, tamam mı? Hazırım. Bas gaza. Ne oldu? Gel sana mama vereceğim, gel. Gel bakayım. Gel hadi gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel bakayım. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Siz de yiyecek misiniz?
Bunlar kedi maması ama. Ama acıkmışlar, yiyorlar vallahi.
Çok acıkmışlar.
Öyle mi? Ne için? Ha. Bunlar senin koruyucu meleğin mi?
Çok acıkmışlar.
Afiyet olsun. Evet, az önce kamyona çok kötü saldırdı.
Ne güzel yiyorlar var ya.
Evet.
Ay, kediler de vardı.
Bunlar kedilere izin vermez ki şimdi yemeğe.
Bir şey diyeceğim.
Mikrofon çekiyor. Söyle aşkım.
Ördekler buz donmuş ya, üşümüyor mu?
Ördeklerin yağ şeyinde, kanatlarında yağlı şeyler var. Tabakalar var.
Ha, koruyor değil mi?
Onların ıslanmasını koruyor. Arkadaşlar burası Ödemiş Gölcük Gölü. Hava 10 derece civarı ama güneş çok güzel ısıtıyor. Hiç böyle üşümüyorsun. Onun yanı sıra gölün üstü buz tutmuş. Çok enteresan. Karşı taraf Bozdağ. Bozdağ'ın dağı var. Şu an gözükmüyor. Sivri dağlar. Geçen çektiğimiz videoda da göstermiştik. Ortam çok güzel. Şimdi kahvelerimizi içip gezmeye devam edeceğiz biraz buraları. Kıyı şeridini falan.
Havası da mis gibi.
Hava mükemmel zaten. Oksijen 1500. Biraz şeye benziyor. Bolu. Yani gitmedik görmedik ama Bolu Tabiat Parkı.
Ben de öyle hissettim bir an ama.
Oranın şeyi var. Manzarası var. Karşı tarafta kamp alanları var. Kamp yapıyorlar. O kıyı şeridinde. Çok karavan var oralarda. Çok da güzel ortam. Tam aslında kamp yapılacak yerler.
Evet.
Yazın gelip belki orada kamp yapabiliriz. Veya ilkbahar başlangıcında.
Mantıklı. Buranın yaz turizmi de vardır.
Evet.
Genelde biz hani karlıyken ve soğukken geldik ama.
Ama buraya yazın gelmektense kışın gelmek daha iyi. Hatta kar yağdığında falan. Geçen geldiğimizde bilseydik Bozdağ'ın buraya bu kadar yakın olduğunu gelirdik yani, uğrardık.
Evet. Kısmet bugüneymiş.
Bir de biz nostalji yaptık. Trenle gelmiştik o zaman, arabayla değil.
Şeye uğradık ama Bilgi'ye.
Evet. Her yerlere uğradık. Burada yaşayanlar kaç yaşında olursa olsun bence yaşlanmıyordur. Bu ördek sesleri nereden geliyordu? Karşıdalar mı?
Evet.
Ha, birazdan o zaman oraya geçer, onları da çekeriz. Kamp alanını falan çekeriz hem de.
Geçiş var mı oradan?
Böyle yol şuradan şu şekilde devam edip geliyor.
Seni nerede gördü o?
Ha?
Nerede gördü?
Yolda. Mama yemek ister misin? Gel bakayım. Gel.
Ne güzel yiyorsun.
Afiyet olsun. Gel dostum. Gel bakayım. Güzel miydi mama? Sen niye bu kadar tatlısın? Adın ne senin? <laughs>
Golden mu?
Golden, aynen. Buraya gelir misin? Buraya gel. Burada yat, gel.
Gel. Gel buraya yat. Gel. Gel. Yat. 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 Yat.
Sev sev.
Yat. Yat. Hadi yat. Yat oğlum. Dişi mi erkek mi?
Dişiye benziyor.
Hadi yat kızım. Yat.
Atmışlar bunu ya. Yazık hayvana. Belli yani. Çok temiz hayvan.
Çok güzel bir köpek.
Çok da akıllı bir hayvan.
Gel. Gel yat.
Yattı vallahi. Aferin sana.
Aferin. Hadi güneşlenelim hepimiz.
Bir şey diyeceğim. Acaba kedi maması yerler mi? Döksek. Bir deneyeceğim.
Dene bakayım.
Gelin bakalım lık lıkla. Oha. <laughs> Çok iyi ya.
Yiyorlar aşkım.
Çok acıkmışlar be.
Bir tane daha atsana ya, günah.
Bu hayırsever vatandaşın mamaları, yani kimleri neleri doyuruyor görüyoruz.
Gerçekten.
İsmini vermek istemedi ama Ya sonuçta bunlarda da et var, pirinç var. Katkı maddesi o kadar çok yok. Kedi maması dediğimize bakmayın. Oh çok iyi ya. İçim rahatladı şu an. Gelin gelin gelin. <laughs> Şunları çeksene.
Bayağı hayvanları
Koşun, size de kalmadı. Alın bakayım.
ya nasıl doydular. Acıkmışlar çok. Şu bir tanesi gelmeye çalışıyordu buzun üstünden.
Bayağı yediler. İyi bari.
O kadar mutlu oldular ki.
Dayanamadım. Azıcık daha vereceğim.
Hadi ver bakalım.
Birbirlerine girmesinler diye böyle genişçe serptirdim. Aşkım şuna tutsana, geride kaldı. Onu atayım.
Küçüğü mü?
Onda bak galiba bir şey var. Engel falan var.
Hastalık mı? Engel.
İyi bari, o da yedi.
E, kaptı o kaptı.
He, bayağı yedi. Hangisiydi o? Şuradaki bak. Birazcık daha ona doğru. Bak gelemiyor zaten.
Heh, onun önüne bayağı düştü.
Evet. <laughs>
<laughs> Ye ye çabuk. Acele et. Hadi sene. Bugün de şükür bayağı hayvan doyurduk.
Evet arkadaşlar, şimdi karşıdan çekim yaptığım, dedim ya, kamp alanı falan var. Oraya doğru gidiyoruz. Orayı göstereceğiz. Şu an kamp alanının kapısı açıktı. Yani kimse yoktu izin alacak. Oradan girdim, bir çekim yapıyorum. Burası da karşı taraf. Baksanıza buz tutmuş gölün üstü. Şöyle alanlar var. Piknik alanı falan. Kamp, çadır yapabileceğiniz bir yer. Arkadaşlar buraya gelecekseniz bu arada yanınızda bol mamayla gelirseniz sevinirim. Çünkü aşırı derecede hayvan var ve bu hayvanlar açlar. Çok açlar. Yani kedi mamasını kediye köpeğe verdim. Ördekler yedi. Bütün hayvanlar nasiplendi bu mamadan ve mamamız bitti. Bir kova daha var evde. Onu da artık ilerleyen dönemlerde getirip dağıtacağız. Ama çok mutlu oldum yani burada hayvanlara bir şey vermek aşırı pozitif hale getirdi beni. Harika bir doğa var. Mis gibi oksijen var.
Gelinip görülesi yerler. Ayrılık vakti geldi. Ama insanın buradan ayrılası gelmiyor. Akşam saat 6. Şöyle buz tutmuş gölümüz. Çok güzel. Çok ferah bir yer. Arkadaşlar bu arada karşı tarafın reklamını yapacağım. Çünkü hizmetleri çok iyi. Kavaklı Otel. Çok güzel köftesi var. Köfte yedik orada. Ve güler yüzlüler. Ben güler yüzlü esnafı çok seviyorum. Her zaman da reklamını yapacağım. Gelip orada köfte yiyebilirsiniz. Yani burada aç kalmazsınız. Fiyatı da gayet uygundu. Onun bilgisini de vereyim. Onun için şimdiden iyi seyirler. Videoda görüşmek üzere.